Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyun Minecraft. Hadi geçelim. Ekranımıza geçelim. Geçti. Hadi bakalım. Evet, çok geliştirdim. Geçen çok sinirlenmiştim. Sinirlendiğim için birkaç video çekmiştim işte, haberiniz vardır zaten. Ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seri 1 olarak olacak tabii, dün atsaydım seri 2 olacaktı. Sinir olmuştum dün. Evet, hadi bakalım. İlk önce siz bakın, abone olun bu arada aşağıdan, videoyu da beğenin. Bakın. Evi ne kadar büyüttüm. Karma karışık oldu ama o kadar büyüttüm. Böyle yanlara falan getirdim. Böyle böyle yaptım. Ya birkaç kere öldüm biliyor musunuz? Sinir oldum. Burayı aradım 2 saat. Buldum ama. Vazgeçmeyiz. Devam edeceğiz. 2 odun daha yaptım. Odun kestim yani. O kim lan? Gördünüz mü? Bana öyle geldi herhalde. Neyse. Evet, şöyle köprü yapmıştım. Yüzüm görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyordur zaten.
Evet, şey yapacaktık, hatırlamıştım. Hatırladım yani, unutmuştum da hatırladım şu an. Bu 80'ini yapak direkt. Ben ne yapıyorum? Merdiven yapacaktık. Diyorum öyle uğraşıyorum. 25 yeterli ya. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39, 40, ha. Yağmur yağıyor. Ha. Ha. Meşale yapacağım, mağaraya ineceğim de bir gömür bulamadım. Mağara dediğim de benim yaptığım alt tarafa zemine kadar gelmiştim aslında. Demiştim de videoda. İstediğiniz eğer istemişsinizdir size. Kanala abone olun.
Bir tane bırakalım. Şunu. Heh. O kadar koyduk. Çıkan 42 tane. Bir şey soracağım, ben bunu yapacaktım değil mi? Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Hı. Doğru. Şöyle giderken düşmüştüm videoda. Videoda değildim o sırada, doğru. Dışarıda da yağmur yağıyor. Oyunun içinde de gök gürüldüyor ama hava kapalı değil. Dışarı biraz kapalı. Hava kapalı. Ben Foro yeni şarkısını çıkarmış. Hadi bakalım. Oynat bakalım. Yine radyomuzda deme takalım. Wow, wow, wow. Telif yemeyiz inşallah dedik. Şöyle bir şey yapalım mı? Bir dakika. Aslında sakız var ha. Ha, ha, ha. Oh, iyi aldım. Ski Block oyunu yakında gelecek. Ha bu arada şey oyunu var, onu oynayacağız arkadaşlar. Red Level mı? Neydi oyun? Oyun çok zor. Onu yükledim, onu oynayacağız.
Böyle yapayım orayı. Eğer demir bulursak kova yapacağım, unutmazsam umarım. Allah belanı. O güzelmiş. İyi oldu ya. Oh şükürler olsun, iyi ki düşmedim. Bu arada yakında bir seri yapacağım arkadaşlar. Granny bookları diye. Granny'yi indirdim. Onun book'unu çekeceğiz. Çok güzel booklar buldum.
Burayı böyle yapmıştım. Böyle bıraktım. Burayı kapatmayı düşünüyor muyum? Hayır. Çok uğraştım ya vallahi. Keşke bunları video kaydını alabilseydim. Boş olmuyorum bir türlü kardeşim. Boş olsam çekeriz. Boş değilim ya. Boş olsak çekeriz vallahi. Aşağı gidelim bari. Bu buradan iniyoruz. Videoyu kısa yapacağım. GTA 6 oyunu var yani. Biliyorsunuz zaten. O oyun oy maşallah. Bunu da al. Bunu al. Şeye göreymiş. Neydi o? Ekran kartına göreydi sanırım, öyle hatırlıyorum. Değil mi? Öyle bir şeydi herhalde ya. Allah belanı vermesin. Ha tamam. Ha tamamdır. Şimdi bunu ekmeye gidelim. Hı, oldu. Ha. Ha. Hı. Hop.
Tarımcılığa da başladık. İyi gidiyor. Bir dakika, kayıtta mı video? Kayıtta. Tamamdır. Bir şeyler olmuş ama bilmiyorum. O tarafta gösteriyor. Onlar büyüsün hepsi bir, sonra toplarız. Üşendim. Alt tarafa gidelim. Yani madeni kazalım. Alt tarafta da çok ilerledim biliyor musun? Ana ben kömür yok sanıyordum, varmış. Yani bu da varmış zaten, al. Unutmuşum, oraya koymuşum çünkü hepsini çıkarken. Ben de durmasın demiştim. Oha, canım iyice indi. İyi ki ölmedim, ona dua edeyim.
Hoppa, bir canım kaldı vallahi, dikkatli gideyim. Bir şeyler yiyeyim bari. Şu pişmiş tavuktan bitir alayım. Bir tık alayım. Şurayı böyle yaptım. Oradaki taşları da aldım. Ama video çekseydim sizinle oynuyordum da işte haberiniz yok. Bir altın çıksa vallahi çok iyi olur da.
Neyse. Ben şu an ilk seriyi burada bitirem de. Çünkü şey olabilir, mümkün. Bakın ekran gidiyor mu? Ekran gidiyor gibi geliyor bana. Vallahi ben de bilmiyorum, ekran gidiyor gibi geliyor. Üstüm görükmemiştir yarısı ama sıkıntı yok. Diyeceklerim bu kadar da burada bitiriyorum. Ne oldu diye bakacağım.